Ay, hay Allah, elimi kestim. Şimdi de tam zamanı. Öf. Ay. Alo.
Alo anne.
Oğlum. Yavrum, sesine hasret kaldım. Neredesin? Kaç zamandır ulaşamadım sana.
Canım annem, arayamadım bir türlü. Hakkını helal et. Ben de sizleri çok özledim.
Ne hakkı yavrum. Helal olsun tabii Mehmet'im. Oğlum, nasılsın? Rahatın iyi mi?
İyi çok şükür anne. Ben de iyiyim. Sen nasılsın? Kardeşlerim nasıl? İyi misin?
Biz çok iyiyiz oğlum. Senin iyi haberlerini alırsak daha iyi olacağız evladım.
Sevde nasıl anne? Onunla da görüşemedim uzun zamandır.
İyi çok şükür oğlum, Almanya'dalar. Askerliğin bitince doya doya görüşürsünüz. Dağıtım yeriniz belli oldu mu?
Belli oldu anam.
E söylesene oğlum, neresi çıktı? Hadi söylesene yavrum. Neresi çıktı?
Hakkari.
Yakın buraya geldi işte, böyle aynı bu saatlerde geldi. Ama şey geldi, koşarak geldi ki o kadar mutlu oldum ki yani ben de el sıralarına karıştım.
Yavrum, hoş geldin evladım. Hoş geldin çocuğum.
Anacığım.
Hoş geldin yavrum. Nasılsın, iyi misin yavrum?
İyiyim anacığım, çok özledim seni anacığım.
Ah evladım.
Şükürler olsun.
Evlenmek istemez Mehmet, annesinin onu evlendirme çabalarına rağmen. Ardında gözü yaşlı bir eş bırakmak istemeyen Mehmet, biliyordur sanki bir gün şehit olacağını.
Olmaz anne. Ben şimdi evlenemem. Hem niye bu kadar acele ediyorsun ki?
Durumumuz yok biliyorsun. Düğün yapamayız. Kız hazır gelmişken bir daha Almanya'ya gidip gelmesin istiyorum. Hem askerliğinin bitmesine ne kaldı şurada?
Hayır anne, istemiyorum.
Niye oğlum? Niçin istemiyorsun?
İçimde bir isteksizlik var. Ne bileyim, sanki, sanki şehit olacağım.
Hii! Sus! Ağzından yel alsın oğlum. Allah korusun.
Kınalı kuzusudur Mehmet anasının. Kına yakar anası biricik evladının ayağına.
Anne ayağıma dedi giderken unutma bir kına yak dedi oradan gelince. Tamam oğlum, ben unutursam sen hatırlat dedim. Sen unutursan tabii ben. Dedim ayağına dedim bir kına yakalım, unutturmaya, unutarız şimdi gel dedim gideceğim. Tamam anne dedi. Yakarken içime doğdu bunu. Bu çocuğa bir şey olursa bu kınasıyla mı olur ki dedim.
Yakılan kınalarla, dillerde dualarla uğurlanan Mehmet'in son yolculuğudur bu. Ailesiyle son kucaklaşması, sevenlerine son sarılmasıdır.
Hadi anam, hakkını helal et. Helal et anam.
Helal olsun yavrum. Kınalı kuzum helal olsun.
Sen de hakkını helal et Sevde.
Helal olsun.
Anacığım, anacığım yine gelirim. Eğer gelmez isem şehit olurum. Anacığım, anacığım yine gelirim. Eğer gelmez isem şehit olurum. Yüreklerde döneceği günün özlemiyle usta birliğine uğurlanan Mehmet teslim olur Hakkari Yüksekova'daki birliğine.
Çok sevdiğim annem ve kardeşlerim. Sizleri şimdiden ne kadar özledim bilemezsiniz. Sizleri bir an olsun bile aklımdan çıkaramıyorum. Ama şunu biliyorum ki bu özlem, bu hasret tam yüz altmış altı gün sonra bitecek ve sizlere olan özlemim de bu yüz altmış altı günle son bulacak. Anne, sana şunu söyleyeyim, beni fazla merak etme. Ben burada iyiyim. Senden benim tek istediğim bana ağlamaman. Sen bana dualarını gönder yeter. Gözyaşı dökme. Bu garip oğlan bu vatan borcunu bitirip bir gün sana dönecek. Bu nedenle fazla üzülme. Rüveyda ve Belma, biliyorum ki sizler benim askerliğimin bitmesini benden daha fazla istiyorsunuz. Kardeşlerim, merak etmeyin. Abiniz sizi çok seviyor. Bir gün sizlere dönecek. Satırlarıma burada son verirken herkese selam eder, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ayrıca küçük Yaşar'a da selamlarımı yollayın. Onun da gözlerinden öperim. Komando Mehmet.
Anne Münire Hanım bir gün anlam veremediği bir rüya görür. Ayan olur annesine Mehmet'in şehitliği.
Bugün akşam oldu, yattım. Rüyamda babasıyla bu çocuğun bebekliğini gördüm. Üçüncü.
Aman Allah'ım sensin. İsmail'imsin.
Evet benim. Bak sana kimi getirdim. Oğlunuzu getirdim. Tıpkı bir çocuk gibi tertemiz ve masum.